Merhaba arkadaşlar, Hotline Miami'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son gerçekliği sorguluyorduk. Buradan devam ediyoruz. Hot and Heavy. üç Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz. Merhaba, e, masaj salonundan Thomas. Resepsiyona gelmeniz gerekiyor. Yani çalışanlarımızdan birisi hastalık izni aldı. İşte gizli ol falan filan. Bizim manita hala yok. E, buralarda kan izleri var. Hot and Heavy. Yine o köpeği alacağım. Bayağı iş yapıyordu. Kim başka? Extreme kullanmıyor zaten. Silahlı adamlar var. Tehlikeli. Dışarı çıkamam kesin öyle. Ya bunu nasıl yapacağım? <laughs> Sol temiz. Sağda bir silahlı bir bıçaklı. İki silahlı. Buradan görür mü? Abi. Hadi be. Direkt yukarı koşuyorum. Oha vuruyordu lan. Reflekslere bak. Evet, şu arkasını dönsün. Çaktırmadan geliyor. Güzel. Oh. Bıçak nereye gitti? Heh. Sol temiz, sağ temiz. Bir tane pompalı kaldı. Uy. Şu cam açık. Lan fırlatamadım. Şurada üç tane.
Şunu vurabilir miyim? Vurdum. Güzel. Hemen direkt. Oh. <laughs> Düşüp ölmeyen yok. Nereden gördün? Biri ölmedi. Abi vursana. Sağda solda adam kalmadı. Şunlar üçlü tehlikeli. Aa, aşağıda katana vardı unuttum. Nereye gitti? Allah Allah. Halüsinasyon mu görüyorum? Katana yok muydu öyle? Tamam. Köpekten sıkıntı yok. Şuraya ne bilmiyorum. Dokunulmuyor. Ha, burada da var. Ekran. Aa, hayır. <laughs> Silah nasıl aldın lan? Yok, görmedim. Abi. Gel. Şunu da vurdum. Gel. Allah vuracak sana. Tamam. Güzel. Şükür. Şimdi nereye gidiyorum? Sol, sağ. <laughs> Bana bak. Aa. <laughs> Aa, unuttum onu. Neyse full böyle bekleyeceğim. Aa, silahlı geldi. Daha ne kadar o?
Aa. Lan silahlı. Oha. Adam güdümlü pompalı mermisi atıyor. Oğlum bu ne ya? <laughs> Pro gameplay. Başka bu tarafta yok. Allah'ım silahlı çıktı yine. Direkt aşağı. Ne? Ha gayret. Şu görüp gelse iyi olur. Gelmiyor. Solda yukarıda var, aşağıda var. Yukarıda da var. Ee, yukarı gitsem bu vuracak. Şuradan göstersem bu vuracak. Çok hızlı geçebilirim. Şunu çeksem. Gel lan. Yukarıda. Tamam, bunların silahları yok. Bunlar görse de bir şey olmaz. Alttakine dikkat etmem lazım. Yukarıdan görebilen yok gibi. Ne bu gördü. Güzel. Tamam, bir de bunlar görsün. Bu yanda camlar var. Ee, şöyle bir şey. Hayır ya. Aa, silahlı görmedim. Hayır. Silah yok. Var. Lan nasıl ölmedi? Başka silah yok.
Şurada bir tane var bak. Arada kamufle olmuş. Kötü yerlere gidiyorlar. Ne olur. Şunu da çekebilirsin. Gelmiyor bu. Şu gelebilir. Gelecek gibi oluyor. Heh. Başka. Yukarıdaki pompalı duruyor, pusmuş. Eğim koymuş oraya. Tamam, burayı silahla yapacağız ya. Başka çaresi yok diyorum. Tamam. <laughs> Tamam, bir tane silah bulmam lazım acilinden. Aa, silahla da zor. Silahlar hala yerinde. Şu çıkıyor. Şunu indireceğim. Şunu indireceğim. Şunu indireceğim. Şunu vuracağım. Şunu vurdum. Bunları pusuya düşürdüm. Lan nasıl ölmedi mermi yedi o kadar. Mermi bitti. Şunu alacağım. Yukarıdakini vuracağız. Vur artık lan. Hah gitti. Şükür. Şu altta gizli bir şey var. Büyük ihtimal bunların yarısını kaçırdığım için şimdi toplamam bir anlam ifade etmiyor. Daha ne kadar kaldı? Benim daha cam yok buralarda. Adam beyni düştü, hala hareket ediyor. Hamam böceği gibi. Alsam indiririm. <laughs> Hiçbiri ölmedi şu an. Abi ne? Mermi yere düşüyor adam. Çıkacak diye çok korkuyorum. Başka ölmeyen yok. Yok. Şu camdan görebilecek. Yok.
Sadece bir adam kaldı. Onu da yaparım herhalde. Of. Stage clear daha var. Lanet olsun. Nereye gideceğim? Hah, chapter clear. Bu bayağı zorladı ya. Bu çok zorladı. S gelir mi? F'yi bile hak etmedim. elli kere öldüm. Yani C artı. Willem maymun. <laughs> Bu ne? En son adam ölmüş lan hala öyle. Neye bakıyorsun lan diyor. Seni tanıyorum. Bayağı tanıdık görüyorsun. Daha önce buluş görüşmüş müydük? Evet. Şu ne? Şu ne çözemedim. Zincire benziyor. Oo, bölümden çekiliyor. Ha, manita geri gelmiş. İşte bölümü burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşça kalın.